Ben yaklaşık 5,5 ay önce göreve başladım. Başladığımda tabii önce bahar, sonra yaz mevsimi. Yani dışarıdan gözlediğimiz zaman ki ben Karşıyaka Belediye Başkanı iken de bu gözlemi yapıyordum. Zaman zaman ortaya çıkan koku ve görünüşte bir renkte koyulaşma problemi vardı tabii.
Oşinografik izleme ekibi diye bir ekip kurduk. 36 istasyon Körfez'de. Bu 36 istasyondan sürekli veri almaya başladık. Bunlar daha önce, benden önce de o veriler toplanıyormuş zaten ama biz bunu özellikle takip ettik. Bir de üstelik HİM'e gelen koku ve kirlilik şikayetlerini diğer şikayetlerden ayrıştırarak her gün benim önüme gelmesi talimatını verdim. Ve onları haftalık, aylık grafiklerle takip etmeye başladım. Bir yandan o bilimsel veriler, bir yandan HİM'den gelen şikayetler, hangi bölgeden geliyor, ne sıklıkta geliyor, hangi saatlerde geliyor, bütün bunları tespit ettik. Bunların ışığında gördük ki yaptığımız çalışmalar sonuç veriyor. Ve en son 9 Ekim 2023'te, tam bir sene önce yaklaşık, İl Sağlık Müdürlüğü, Halk Sağlığı Laboratuvarları 10 noktada Körfez'de denize girilebilir raporu verdi. Şu raporlar: İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Laboratuvarlarının 9 Ekim 2023'te İzmir'de 10 noktada Körfez'de, mesela Bostanlı'da, mesela Yasemin Kafe'nin önünde, mesela İnciraltı'nda, Engelliler Merkezi'nin önünde 10 noktada denize girilebilir olduğunu gösteren raporlar. Sonuç aldık. Sadece bu çalışmalar nedeniyle 11 milyar lira para harcadık.
Şimdi bizden önceki dönemle ilgili bazı veriler bize yol gösterebiliyor. Daha doğrusu bazı durumları anlatabiliyor. O da nedir? TÜBİTAK Marmara Araştırmaları Merkezi'nin bir gemisi 3 ayda bir körfeze geliyor ve İzmir İZSU'yla yaptıkları protokol gereği 68 tane noktadan her noktada 3 tane farklı su seviyesinden su örneği alıyor ve burada içeriye bakıyorlar. Fosfor, amonyak, klorofil gibi değerlere bakıyorlar. Bir sürü değere bakıyorlar ve bu değerlerle Körfez'de neyin ne seviyede olduğunu ölçüyorlar. Onlara baktığımız zaman son yıllarda özellikle hızlı bir artış olduğunu görüyoruz.
Şu anda Körfez, Ahmet Piriştina'nın büyük kanalın şalterini indirdiği kirliliktedir renk olarak. Bu gözle görünen bir realitedir. Çok ciddi bir 20 sene çok ciddi bir iyileşme olmuştu.
Yaptığımız tespitler, bilimsel verilerdeki iyileşme, HİM şikayetlerindeki düşüş asıl önemli bir kanıtla daha desteklendi. Bizim bir sualtı fotoğrafçımız var. Bu oşinografik izleme takip sistemi dışında Körfez'in belli noktalarında periyodik düzenli fotoğraf çekimi yapıyoruz. O fotoğraf çekimleriyle gördük ki muazzam bir çeşitlenme, muazzam bir zenginleşme var Körfez dibindeki canlı hayatında. Onun için yaşayan Körfez'i çok anlamlı buluyorum, başlık olarak doğru buluyorum. Körfez yaşamaya devam ediyor, zenginleşerek yaşamaya devam ediyor.
Onun çektiği fotoğraflarla bir fotoğraf sergisi açtık. İnanamazsınız. Yani hani bu Bodrum'da mı, Kaş'ta mı, işte nerede çekilmiş bu fotoğraflar, Maldivler'de mi? İnanamazsınız. İzmir Körfezi'nin dibinde iyileştirdikçe, kirlenmeyi durdurdukça, yavaşlattıkça yaşam kendisini zenginleştiriyor.